Videomuzda giriş işlemini göreceğiz. Giriş işlemine geçmeden önce kayıt aktivitede bir e, komut daha buraya şunu diyen database'e yaz. Yani bundan sonraki komutlar database'e yazması için. Çünkü şuraya kadar biz giriş işlemini tamamladık sadece şu yetkiyle. Şimdi şuraya şöyle bir komut ekleyelim. Diyelim ki giriş işlemi başarılıysa database'e yaz. Bir if komutu ekliyoruz. Task nokta is successful diyoruz. Yani başarılıysa. Bir parantez açtık, bir parantez kapadık. Biz aşağıdaki komutları bu parantezin içine yazacağız. Yani giriş başarılıysa, bakın ne dedik? Her noktalı virgül bir bitiştir. Oradan sonrasını kopyaladım. Bunun içine aldım. Eğer başarılıysa database'e yazacak. Şimdi giriş aktiviteye geçiyoruz. Giriş aktivitemizde herhangi bir komut yok. Giriş aktiviteye geçmeden önce yine buradaki girdileri tanıtmamız gerekiyor. Mesela ne var? Text view, text view ve buton. İki tane text view ve bir tane buton. Private yani özel text view. Bunu kopyala yapıştır yaptığım için uyarı verdi. Import etmek gerekiyor ya da kendiniz elle yazın. Text view. Ne diyelim? Mail ve parola. Mail, parola diyelim. Mail adresini kopyaladık. Şimdi mail adresini adresine bunu eşitleyeceğiz. Yani burada yazdığımız bu mail text'ine eşitleyeceğiz. Find view by I D'yi ekliyoruz. R yani res klasörü içinde giriş I D I D neymiş buradan I D'miz? Mail giriş, parola giriş. Mail giriş noktalı virgülle kapattık. Bir kopyasını alalım. Parolayı. Şimdi bunu parola text'ine eşitleyelim. Parola girişti değil mi? Parola giriş.
Bir de butonumuz var, onu tanıtalım hemen. Buton. Buna da giriş diyelim. Giriş B T N. Giriş butonumuzu da burada tanımlayalım. Bakalım I D'si neymiş? I D'si B T N giriş. Tanımlama işlemlerimiz bitti. Şimdi giriş işlemi için bir komut ekleyeceğiz. Yine Firebase'den bir yetki almamız gerekiyor. Private Firebase auth giriş yetkisi. Aynısını hem kayıtta kullandık hem girişte kullanıyoruz. Onu burada tanım, ta, tanımlamamız gerekiyor. Eşittir. Ondan bir referans aldık. Şöyle bir kısa yol da yapabiliriz. Mesela buraya yazıp aşağıda tanımlamak yerine hemen şu noktalı virgülü silip hem yerden tasarruf sağlamış oluruz. Get intent. Yani bakın, tanımlama işlemini, giriş yetkisini yukarıda yaptık. Şimdi biz bunu kullanabiliriz artık. Şimdi burada ne yapacağız? Butona tıkladığımızda ne yapsın? Giriş butonu nokta set on click new control space enter dedim. Tıklandığında ne yapsın? Buraya yine metotla çalışalım. Tıkladığında giriş yap diye bir metot oluşturuyorum. Parantez aç kapa noktalı virgül. Üzerine gelip create method diyoruz. Aynı sayfada oluşturuyoruz. Yani giriş aktivite ise giriş aktivitede bu iki parantez arasına komutumuzu yazıyoruz. Giriş komutumuzu. Şimdi yine bir önceki derste gördüğümüz gibi string değeri oluşturacağız buraya. Yani metin tutucu. Mesela birisi mail, mailin getiriyoruz buraya. Get text, aynı ismi kullandığımız için hata veriyor. Burada aynı ismi kullanmayacağız. Mail nokta get text text nokta to string, yani bunu, bu text'i string şeklinde al dedik. Altına kontrol D ile bir kopya daha oluşturdum. Parola.
Parola, buna da parola aynı isimde olmasın. Bir A daha ekledim ya da istiyorsanız buna kısaca P deyin. Buna da M deyin. Yani bu size kalmış. Bunu da string şeklinde al dedik. Şimdi ne diyoruz? Yani biz ee, kayıt yaparken ne dedik? Boş ise uyarı ver. Bir if komutu ekliyoruz. Yani text is empty, yani boş ise, ne boş ise mail kısmı, buradaki M harfini atadığımız için string değeri olarak buraya ekledik. Bir parantez ekledik. Enter'a bastım. İki parantez, süslü parantez arasına toast mesajı yazıyoruz. Bir taba bir kere daha tıkladık. Şimdi boş ise M neydi burada? Mail. Mail adresiniz boş. Buraya siz istediğinizi yazabilirsiniz. Bu size kalmış. Burada short ve long olmak üzere iki komut var. Biri uzun süre kalıyor ekranda, biri kısa kalıyor. Şimdi aynısının kopyasını alıyorum aşağıya. Bakın parantezin açılıp ve kapandığı yerden sonra. Bu kez de ne? Parola boş ise. Buraya P harfini yapıştırdım. Parolanız boş. Tabi burası else gelecek. Yani boş ise, yani mail boş ise ya da parola boş ise diye devam eder. Yani else if komutunu istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Şimdi burada ne diyoruz? Ya da değil, ya da ya da komutundan sonra değil ise, else, sadece else. Yani hiçbiri değil ise. Bu ne anlama geliyor? Boşsa, boşsa, değilse. Yani hepsi doluysa. Süslü parantez açtık, kapattık. İkisinin arasına komutumuzu yazıyoruz. Değilse giriş yapsın. Giriş yapmak için ne yapıyorduk? Aldığımız yetkiyi kullanıyoruz. Giriş yetkisi Firebase'den. Nokta. Biz birinde create demiştik. Bakın create oluşturmak demek. Şimdi ne yapacağız? Giriş yapacağız. Sign. Sign giriş demek. Şimdi burada e, bizden şey istiyor. Ne ile giriş yapacağız? Mail ve parola. Yani M harfini aldık, virgül koyduk. P harfini aldık, virgül koyduk. Bu iki değişkeni atadığımız metin tutucuları buraya ekledik. Ve nokta add on complete listener ile komutumuzu başlatıyoruz. Yeni Control Space Enter. Şu an giriş işlemimiz için gerekli yetkiyi verdik. Yani giriş işlemimiz buraya kadar başarılı. Bakın tüm komut bu.
Uyarılar yazıp yazmamak yine size kalmış. Ama giriş işlemini gerçekleştiren komut bu. E girdikten sonra ne desin? Bir toast mesajı oluşturalım. Tab ne desin? Hoş geldin desin. Yani bizi bir karşılasın. Ee, biz ne yaptık bakın kayıt aktivitede? Bizi ismimizle karşılaması için kullanıcı adını buraya ekledik. Yani hangi isimle kaydolduysak. Şimdi aynısını burada yapacağız. Hoş geldin. Biz kullanıcı adını ya da maili nereye giriyoruz? Şimdi biz burada buradaki girdiyle bizi karşılamasını istiyorsak şu mail kısmını buraya yazıp nokta get text diyeceğiz. Bunu text şeklinde alacak. Tabi buraya bir artı işareti koyacaktık. Giriş işlemimiz başarılı mı? Mesela biz dün hangi isimlerle kaydolduk? Ahmet et hot. Hemen deneyelim. Giriş yapacak mı? Şimdi önce olmayan bir şeyle giriş yapmaya çalışalım. Biz buraya edit text yerine text view kullanacak. Hemen onu düzeltelim. Burada bir hata yaptım ben. Bakın ben burada text view kullandım. Bunlar edit text olacaktı. Çünkü buraya bir şey yazamıyorum text view olduğu için. Sadece yazı olarak ekranda kalıyor. Bu hatam için kusura bakmayın. Bazen böyle hatalar oluyor. Bunu edit text olarak düzeltiyorum. Edit text. Ee, burayı edit text yaptığım için giriş sayfasına gelip bunu tanıtırken ne yazdık biz buraya? Text view. Bakın bu çok önemli. Burada text view olarak kalırsa çalışmaz. Burayı da sınıfını edit text, edit text olarak değiştireceğiz. Uygulamayı tekrar başlattım. Giriş yap diyoruz. Database'e geldik. Giriş yap diyelim. Burada kayıtlı e-maillerden birini kullanalım. Salim at hotmail'i kullanıyorum. Şifreniz yanlış olursa da girmeyecektir. Buradaki hatalı e-mail de olursa girmeyecektir. Şu an girişimiz yapıldı. Hoş geldin Salim at hotmail dedi. Şimdi biz bunu bir sayfaya yönlendirmediğimiz için size giriş yapılmamış gibi geliyor olabilir. Çünkü aynı sayfadayız. Biz bunu giriş yaptıktan sonra bir sayfaya yönlendirmemiz gerekiyor. Bunun için ana sayfamızı oluşturacağız. Şimdi eklememiz gereken bir şey daha var arkadaşlar. Eğer başarılı ise bu yazıyı yazsın. Çünkü giriş işlemi başarılı değilse de ekranda bu yazı gelecektir. Biz buna ne diyeceğiz? If task Nokta isSuccessful komutu, yani eğer başarılı ise bir parantez süslü parantez aç kapa, bunu buraya ekle. Mesela else komutunu ekleyelim. Eğer kullanıcı yanlış bir e-mail girer, yanlış parola girerse burada şu uyarıyı versin. Lütfen bilgilerinizi kontrol edin. Şimdi tekrar çalıştıralım uygulamamızı. Giriş yap diyelim. Salladık. Lütfen bilgilerinizi kontrol edin. Bunu long şeklinde getirtelim. Ekranda daha uzun kalsın. Bu da uzun kalsın. İlk giriş olduğu için. O zaman doğru yazalım bakalım ne diyecek. Salim bir, iki, üç, dört, beş, altı. Giriş. Hoş geldin Salim. Bakın yanlış yazdığımızda lütfen bilgilerinizi kontrol edin. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Hatalı bilgi girdiniz gibi şeyler yazabilirsiniz. Şimdi biz bunu biraz daha geliştirelim. Tasarım sayfasına gelelim. Mail adresine sadece mail adresi girebilsin. Input seçeneğini getiriyoruz. Input türü, bakın input tip text email adres diye buraya ekledik. Buraya sadece e-mail adresi girebilecekler. Parola kısmını da görünmez yapalım. Input diyelim. Parola. Bakın text parola. Şimdi uygulamamızı bir daha çalıştıralım. Giriş, parolamızı. Bakın hemen kapalı görünüyor parola yazarken. Yıldız şeklinde şifreyi gizliyor. Böyle daha iyi oldu. Hemen kayıt sayfasının tasarım sayfasını açalım. İnsanlar buraya istediğini yazabilsin. Mail adresine input tipini değiştirelim. Input email, parola kısmına gelelim. Input parola. Giriş işlemimiz buraya kadar. Şimdi bir sonraki derste de yönlendirme, yani giriş ana sayfamızı tasarlayıp giriş yaptıktan sonra ya da kayıt olduktan sonra bizi ana sayfaya yönlendirecek.